Merhaba sevgili çocuklar. Şu andaki konumuz hayat bilgisi dersi konusu yakın çevremizdeki doğal unsurlar. Bu konunun en başında bilmemiz gereken bazı terimler var. Çevre nedir? Bunu bilmemiz gerekiyor. Çevre. Çevre, havanın, suyun, bitkilerin, toprağın ve hayvanların bulunduğu ortama çevre denir çocuklar. Bunların, insanların hep birlikte yaşadığı ortama çevre denir. Doğal çevre ise insanlar tarafından değişikliğe uğratılmamış çevreye denir. Demek ki bunun bir de yapay çevresi var, yapay olanı. Yani insanlar tarafından yapılan çevreye de yapay çevre deniyor. Ama bu konumuzda biz doğal çevre üzerinde konuşacağız. Doğal çevre neymiş? İnsanlar tarafından değişikliğe uğratılmamış çevreye doğal çevre denir. Şimdi bunların içinde kırlar, yaylalar, denizler, akarsular, ormanlar, dağlar, göller, bütün bunlar daha pek çoğu da olabilir. Doğal çevreye örnektir. Yer şekilleri, toprak yapısı, iklim koşulları ve su kaynakları yaşadığımız çevrenin doğal unsurlarıdır. Şimdi bu unsurlar da bizim hayatımıza etki ediyor. Bakalım neler yapıyormuş. Doğal unsurlar, çevremizdeki doğal unsurlar insanın yaşamını etkiler. Bazı etkileri olumludur, bazı etkileri de olumsuzdur. Burada doğal çevremizde var olan unsurları görüyoruz çocuklar. Dağlar, ormanlar, vadiler, nehirler, ovalar. İşte bu doğal çevrenin olumlu ve olumsuz etkileri, bu doğal unsurların olumlu ve olumsuz etkilerini şimdi tek tek işleyeceğiz. Yer şekilleri, toprak yapısı, iklim koşulları ve su kaynakları demiştik. Çevre unsurları olan yer şekillerinin insan yaşantısına nasıl etkileri varmış? Yer şekillerinin etkisi. Bakın çocuklar, yer şekilleri dediğimiz yaşadığımız yerin düzlük mü, tepelik mi, dağlık mı olduğunu ifade ediyor. Dağlık arazilerde yerleşim, yani insanların yaşaması, ulaşım, yani yolların olması ve tarım olanakları kısıtlı olabilir. Dağlık arazilerde yaşayan insanların sayısı fazla değildir. Çünkü oralara çok büyük yerleşim yerleri kurulamaz. Sadece bulunabilen küçük düzlüklere küçük köyler kurulur ve oralarda da çok az insan yaşar. Yani yer şekillerinin böyle etkileri varmış. Dağlık araziler bu şekildeymiş.
Düzlük araziler ise yerleşim, ulaşım ve tarım olanaklarına sahiptir. Bakın burası düzlük bir arazi çocuklar. Koskocaman bir tarım alanı. Bir sürü tarlalar var. Bazıları ekilmiş, bir sürü bitki ekilmiş, bazıları henüz ekilmemiş, sadece bitkiler için hazırlanmış. Hatta ortasından bir tane akarsu gidiyor. Biraz sonra suyun etkilerini de göreceğiz. Su olması demek etraftaki bitkilerin sulanabilmesi demek oluyor. O zaman düzlük arazilerde demek ki tarım varmış, ulaşım varmış, bu olanaklara sahipmiş. Bu sebeple düzlük yerlerdeki yerleşim yerlerinde daha çok insan yaşar. Daha fazla yerleşim yeri kurulduğu için çok fazla insan yaşar. Bakalım bu doğal unsurlardan su kaynaklarının etkisi nasılmış insan yaşantısına? Biraz önce gördüğümüz nehir gibi bir su kaynağı burada var, yine bu bir nehir. Diyor ki su kaynaklarının etkisi. Su kaynaklarına yakınlık su ihtiyaçlarını karşılamayı kolaylaştırır. Tarım yapılmasına olanak sağlar. Sulama kolay yapılır. Çocuklar, tarım yapıldığında sulama yapılmak zorunda biliyorsunuz. Bitkilerin suya ihtiyacı var. Suyla büyür. Sulama kolay yapılır. Aynı zamanda su kaynaklarının olduğu bölgelerde turizm ve balıkçılık da yapılır çocuklar. Nehir ve göl suyu ile tarımda sulama, balık ve balıkçılık yapılır. Çocuklar, nehirler ve göllerde ki suyla tarım ürünlerimizi sularız. Çünkü tatlı sudur o. Deniz suyuyla tarım ürünlerini sulayamayız. Dediğimiz gibi nehir ve göl sularıyla hem kendi insanlar içme sularını karşılarlar, hem tarım arazilerini sularlar, bitkilerin büyümesi için gerekli olan suyu oradan sağlarlar. Deniz suyuyla ise oradaki insanlar turizmden ve balıkçılıktan geçim kaynağı sağlarlar. Çocuklar, burası bizim ülkemiz Türkiye gördüğünüz gibi. Buradaki işaretli kısımlar Türkiye'nin etrafındaki denizleri gösteriyor. Su kaynağı konusunda ülkemiz oldukça şanslı, ülkemizdeki insanlar da, hatta ülkemizin içinde de pek çok göl, hatta akarsular, dereler, ırmaklar, pek çok su kaynağı var. Yani ülkemiz su kaynakları açısından zengin bir ülke. Burası da yine bir tane göl resmi ülkemizde bulunan.
Şimdi çevremizdeki doğal unsurlardan insan yaşamına etki eden bir de toprak yapısı vardır. Toprak yapısının etkisi demişiz. Bu ne demek çocuklar? Bazı arazilerin toprak yapısı her bitkisel ürünün yetişmesine olanak vermez. Toprak çeşitleri vardır. Çocuklar şu anda öğrenmeniz için biraz erken belki ama kısaca söyleyeceğim ben. Dışarıda gördüğümüz toprakların hepsi aynı minerallere sahip değil. Yani üzerinde yetiştirdiği bitki çeşitleri, yetişebilen bitki çeşitleri çok farklı. Bunların pek çok ismi var. Şimdi ben birkaç tanesini söyleyeceğim size. Özelliklerini de söyleyeceğim ama bunları çok aklınızda tutamayabilirsiniz. Mesela toprak çeşitlerinden birinin adı killi toprak. Çocuklar bu suyu emer ve içinde çok fazla su tutar. Bu da bazı bitkilerin, suya ihtiyacı olmayan bitkilerin bu toprakta ölmesini sağlar. Kumlu toprakta suyu tutmaz. Siz yukarıdan suyu koyarsınız, o doğrudan akar gider. Kireçli toprak ve taşlı toprak da köklenmeyi önler çocuklar, engeller. Yani bitkiler kireçli ve taşlı toprakta kök atamazlar. Kök atmayınca da büyümeleri engellenmiş olur. Hatta taşlı toprak traktörün bazı parçaları kırılabilir. O yüzden traktör kullanılamaz. Taşlı toprak zor bir topraktır. Bir de humuslu toprak var çocuklar. Bu toprak her bitkinin yetiştirildiği en verimli toprak çeşididir. Zaten toprakların burada birkaç tane resim aldım ben gördüğünüz gibi. Toprakların içeriklerinin farklı olduğunu buradan görebiliyorsunuz çocuklar. Renklerinden bile topraklar içeriklerinin farklı olduğunu bizlere gösteriyor. İnsan hayatını etkileyen çevremizdeki doğal unsurlardan bir tanesi de çocuklar iklim koşullarının etkisi. İklim demek, önce onu bilelim, öğrenelim. İklim demek bir bölgede görülen yağış türleri ve sıcaklık seviyeleridir. Mesela burada ben Türkiye'nin iklim haritasını çıkardım. Her renk farklı bir iklimin olduğunu gösteriyor. Yani Marmara bölgesinde ne kadar sıcaklıklar var, hangi yağış türleri görülüyor. Marmara bölgesiyle mesela Doğu Anadolu bölgesinde görülen yağış türleri ve sıcaklıklar birbirinden çok farklı. Farklı olduğu için de farklı renklerle belirtilmiş. Büyüdüğünüz zaman büyük sınıflarda bunu da öğreneceksiniz çocuklar. Her bölgede görülen iklimin bir de adı var. Mesela Karadeniz iklimi var, Akdeniz iklimi var. Ondan sonra karasal iklim diye bir iklim çeşidi var. Şimdi bunlar sadece kulağınızda kalsın diye söylüyorum. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Ülkelerin belirli yerlerinde belirli özelliklere sahip iklimler görülür. Yani diyelim ki Akdeniz bölgesinde hiç kar yağmaz. Oranın ikliminde kar yoktur. Daha doğrusu kıyı kesimlerinde kar yağmaz.
Ama Doğu Anadolu bölgesinde bir yılın pek çok ayı kar yağabilir. Yani Akdeniz bölgesiyle Doğu Anadolu'nun iklimi birbirinden çok farklıdır. İşte bu yüzden de iklim koşulları da yetiştirilecek bitkileri, ondan sonra orada yapılan ev türlerini, insanların kıyafetlerini, her şeyi etkiler. Bazı yerlerde çok yağmur yağar, bazı yerlerde yağmur yağmaz mesela. Orada da istediğimiz bitkileri yetiştiremeyiz. Çünkü bazı bitkilerin çok suya ihtiyacı vardır. Bazı bitkiler soğuk hava sever. O yüzden onu Akdeniz bölgesinde yetiştiremeyiz. Çünkü Akdeniz bölgesi sıcaktır. Bazı bitkiler sıcak sever. Onu Doğu Anadolu bölgesinde yetiştiremeyiz. Çünkü orası da soğuktur. Bu yüzden iklim koşulları da insan yaşantısını çok yakından etkiler. Bizleri etkileyen doğal unsurlar da bu şekilde sıralanabilir.